Japonya'da tuttuğum yeni ev, kiraladım. Burada elektrik sigortası var. İlk geldiğimde elektrikler yoktu. Ama bana emlak şirketi elektrik var demişti. Ben de bayağı bir kurcaladım. Ve büyük bir hata yaparak elektrikleri açık bırakıp gitmişim. Tekrar kontrol etmeye geldiğimde, yani 5 gün sonra elektrikler açıktı bütün. Bayağı bir fatura girdi muhtemelen bana. Şimdiki ev şöyle. Şurada çöp şeyi var. Hangi gün hangi çöplerin atılacağı. Burada şöyle bir fan var. Aspiratör niyetine. Burada bir elektrikli ocak var. Burada mutfak, lavabosu var. Şurada dolaplar var. Mutfak dolabı diye kullanalım diye muhtemelen. Ha, hatta bak, yıkadığını buraya koy ki burada da delikli. Zaten biraz yağlı. Buradan aşağıya aksın diyor muhtemelen. Gazı açtıramadım. Sıcak su yok. Sıcak su yeri de çalışmıyor o yüzden muhtemelen. Ama su akıyor. Böyle küçük bir lavabo var. Şuradaki düğmeler, bir tanesi fanı açıyor. Bir tanesi şuradaki ışıkları açıyor. Yine aynı şekilde burada da bir tane dolap var. Tezgahın altında. Burada böyle bir şey var. Ben kiralarken burada küçük mini buzdolabı gözüküyordu ama şu anda yok. Burada ayakkabı koymak için bir yer var. Böyle küçücük ayakkabı zor zor sığıyor. İki tane ayakkabı alıyormuş. Burası da böyle, şuradan çekeyim. Böyle evin giriş kısmı. Burası oda kısmı. Kliması var. Böyle köşe oda. İki tane penceresi var. O yüzden biraz ışık alıyor ama karşıki bina çok yakın olduğundan fazla da almıyor tabi. Böyle tavanı bayağı geniş ve en güzel yanı böyle bir tane küçük bir merdiven ile üst kata çıkılabiliyor. Üst kataca çıkalım şöyle. Üst katta yatmayı düşünüyorum. Yatak atmayı düşünüyorum buraya. Yani neden bulanık çıkıyor? Üst kat böyle parmaklıklar da var. Yatmak için çok ideal. Şöyle bir tane lamba var ama ben bu lambayı çalıştıramadım. Buradaki anahtar da odanın ışığını yakıyor. Buradaki ışığı yakmıyor lambayı. Bu lambayı ben çalıştıramadım. Ne yaptım ne ettiysem çalıştıramadım. Başka bir şey de yok zaten. Şöyle altta bir tane şey var ama Bu da sanki alakasız gibi ya. Eviriyorum, çeviriyorum, basmaya çalışıyorum, zaten basılmıyor buna. Velhasıl kelam bu lambayı yakamadım. Şeye yazacağım. Bu klimanın olduğu yerde de gördüğünüz gibi böyle raf gibi bir şey var. Odanın tavanı Japon evlerine göre bayağı yüksek. İkinci katta. Şimdilik banyo kaldı. Banyoya. Merdiven çıkması neyse de inmesi bayağı sıkıntı benim için. İnşallah alışacağım. Burası da banyo. Banyoda ayna var. Böyle duvar kağıdı gibi bir şey yapmışlar. Klozet var. Lavabosu var. Şöyle bir tane küvet var küçük. İlk defa küvetli bir banyo oldu. Burada fanı var. Burada fışkiyesi var. Olmazsa olmaz. Sıcak su, soğuk su. Buradan fıskiye ve musluk yapılıyor. Burada askılık var. Çok güzel. Böyle kapanıp açılabiliyor. Ve burada tuvalet kağıdı için, burada havlu koymak için yine bir şey. Ve en son olarak burada da böyle bir dolap gibi bir şey var. Bazı eşyalarımı attım içine. Ve ev kısaca böyle işte. Ev mi denir artık buna, oda mı denir, kümes mi denir? Böyle küçücük bir şey.